Efendim altı Eylül iki bin yirmi dört Aziz Mübarek Cuma günü değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, Allah razı olsun. Afrika'da çalışan çok kıymetli Ceyhan'ın Kurtkulağı kasabasından değerli kardeşim, değerli kardeşim, bacımın oğlu İsmail Önder, sevgili İsmail Önder oralardan gönderdi canlara ikram olsun, bizden de fayda, e, katkı olsun diye can kardeşim İsmail Önder. E, Pektaş, Muhammed Pektaş kardeşim, Allah razı olsun sevgili Muhammed Pektaş kardeşim. E, Berrin kardeşim, Ömer kardeşim, onlar kendilerini çok iyi bilirler. E, değerli kardeşim, e, Tuğba, Beyza, e, ve değerli kardeşim mağazanın sorumlusu, ismini şu an aklıma getiremedim. Onlar kendilerini çok iyi bilirler. Allah razı olsun. Teşekkürler ediyorum. Nebi Koca Türk, Nebi Koca Türk, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, sevgili Keleş Sütcaziye, Fatih, Fatih, Abdullah ve Mehmet Keleş, Keleş Sütcaziye, Fatih, Abdullah ve Mehmet Keleş. Allah razı olsun. Veysel Köseler, değerli kardeşim. Efendim, e, Ünüvar Eczanesi, Ünüvar Eczanesi, Zekeriya Ünüvar abimiz, Allah razı olsun Zekeriya Ünüvar abimiz, Salman Balkız, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, Allah tuttuğunuzu altın etsin. Serkan Assubayım, Serkan Assubayım, sevgili Serkan Assubayım, Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Efendim, e, Foto Babacan, Foto Babacan, Allah razı olsun. Foto Babacan rahmetlinin, rahmetlinin, e, Mehmet abimizin değerli evladı İsmail kardeşim Foto Babacan, İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Allah tuttuğunuz altın etsin. Değerli can dostum İlker Kuyumcu, Nebi Koca Türk, Tülin Koca Türk, Allah razı olsun değerli kardeşim. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.